Trend Haberler kanalına hoş geldiniz. Hafta sonu oynanan Galatasaray-Beşiktaş derbisinde yaşanan tartışmaların ardından futbol kamuoyu günlerdir aynı sorunun peşindeydi: derbi tekrar edilecek mi? Türkiye Futbol Federasyonu Başkanı İbrahim Hacıosmanoğlu, A Spor ekranlarında katıldığı canlı yayında konuya net bir yanıt verdi. Son günlerde sosyal medyada ve spor kamuoyunda, derbide kural hatası yapıldığı iddiaları gündeme gelmişti. İddiaların odağında, Beşiktaş'ın yaptığı oyuncu değişiklikleri vardı. Bazı yorumcular, siyah-beyazlı ekibin değişiklik haklarını 4 farklı seferde kullandığını ve bunun kural ihlali anlamına geldiğini savunmuştu. Bu iddialara açıklık getiren Türkiye Futbol Federasyonu Başkanı Hacıosmanoğlu, Galatasaray-Beşiktaş derbisinde kural hatası yok. Bu bir hakem hatasıdır, ifadelerini kullandı. Hacıosmanoğlu, hakem Yasin Kol'un oyuncu değişiklikleri sırasında teknik bir hata yaptığını ancak bunun, maçın tekrarı için gerekçe oluşturmadığını vurguladı. Öte yandan, eski hakem ve yorumcu Deniz Çoban, maç sonrası yaptığı değerlendirmede değişikliklerin 3 yerine 4 kez yapıldığını belirterek, bu durum eğer kural hatası olarak kabul edilirse, TFF maçı yeniden oynatabilir, demişti. Ancak federasyon başkanının açıklamalarıyla birlikte tartışmalara noktayı koyan son karar da verilmiş oldu, derbi tekrar edilmeyecek. İzlediğiniz için teşekkürler. Yeni videolardan haberdar olmak için kanala abone olmayı, videoları beğenmeyi, bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.